Kelimenin bir hecesini K, Q diye söylüyorsak A ve U mutlaka şapkalıdır. Ya da şöyle diyelim, şapkalı A ve U varsa kendinden önceki K ince okunur. Bilinenleri sıralayalım. Kağıt, zeka, hikaye, kar, mekan, imkan, dükkan, inkar, kabus, bekar, kafi, şikayet, vekalet, nikah, pekala, kamil, kase, kâşif, katip, kainat, kahya, efkar, mükafat, erkan, harekat. Ayrıca kar ekiyle bitenler: bestekar, fedakar, hizmetkar, ihmalkar, isyankâr, kanaatkar, muhafazakar, sanatkar, sahtekar, riyakar. Sonra bunlar var. Q olanlara bakalım: hükümet, mefkûre, mahkum, meskûn, rükû, sükûn, sükûnet, sükût, yekûn, topyekûn. Bu kelimelerde yazarken şapkaları unutmayalım. Seslendirirken k değil, k diyelim. Ku veya kü değil, Q diyelim.